Müzelerin öyküleri vardır ve bu belgesel o öykülerin peşinden gider.
Atatürk doktorunu çağırıyor. Doktoru çantasıyla, steteskop boynunda ve o oyuncak bebeği muayene ediyor.
İstanbul Gar'ın öyküsü, İstanbul Gar'ın hatıralarını topladığımız bir mekan İstanbul Demiryolu Müzesi. Orient Express, Efsane Gar'ın son durağıdır İstanbul Gar.
Bilir misin Asur kralı neye benzer? Bilmezsin. Buraya geliyorsun, Asur kralını görüyorsun. Tamam mı? Kıyafetlerini görüyorsun, savaş aletlerini görüyorsun.
Belki hiç görmemiş oldukları işte Okyanusya'dan kostümler var, Guam'dan kostümler var, Haiti adalarından kostümler var, ee, Güney Afrika'dan kostümler var.
Devlette çalışıyorsun, New York'tasın. Hani bunu bırakmazsın. Hani çok e, radikal bir karar vererek sadece sanatı seçmiş.
Müzelerin öyküleri vardır ve biz bu öyküleri dinlemek için ülkenin her karış toprağını dolaşmak istiyoruz.